E, vücudumuzu omurgamız taşıyor bizim. E, ve her omurganın omur dediğimiz kemik yapı var ve her birinin arasında birbirine sürtünmesine engel olan, onlara yastık görevi olup aşınmasını, birbirine yapışıp birbirine sürterek aşınmasına engel olan disk dediğimiz yapılar var.
Hı hı.
Ve bunlar içi sıvı ve kolajenel jelatin yapıda bir tabaka. İşte bu yapının bozulması e, neyle bozuluyor? Yaşla, e, yıpranmayla, basıyla, basınçla, baskıyla, ağırla, ağır kaldırmayla gibi bu sürtünmelerin artıp bu disk yapısı bozulduğu zaman işte bu e, su içeriği azalmaya başlıyor. Azaldıkça bir yerden bu kapsülünü ucuna doğru gelip taşmaya başladığı yerde sinire dokunduğu an bel fıtığı başlıyor.
Hı. Evet.
İşte evet.
Sorun orada başlıyor.
O, o da zaten tabii tabii tabii.
Bunun yaşla da ilgisi, direkt olarak ilgisi var diyorsunuz.
Gençlerde ilk on beş yirmi yaşa kadarki popülasyonda tabii yaş mesela bunlarda çok az görürüz biz fıtığı ama yirmili yaşı yani on yedi on sekiz yaşlardan sonra bu sıvı içeriği fizyolojik olarak zaten doğal olarak azalmaya başladıkça, yük artmaya başladıkça, basınç artmaya başladıkça biz artık fıtık için aday oluyoruz.
Yıllar geçtikçe bu sıvıyı kaybediyoruz anladığım kadarıyla. Hı hı.
Spor e, travmaları, uygunsuz yine dediğim gibi e, postür, duruş, ağır aniden e, ağır kaldırma.
Hı hı.
E, çünkü sonuçta bu e, yıpranmaya sebep bir basınç.
Hı hı.
Bu basınç ciddi, kuvvetli bir öksürükle de olabilir. Ağır bir şeyi ani kaldırdığınız zaman da o intradiskal dediğimiz yani disk içinin basıncı maruz kalması durumunda yanlara doğru, ben öyle anlatıyorum hep, e, o yükün dağılması ve sinire dokunması her yaş grubunda olacak bir şey.
Hı hı. Yani evet.
Yeter ki biz bu uygunsuz harekete ya da eyleme kalkışmayalım.
Hı hı.
Yaptığımız anda yaşa bakmaksızın herkeste olabilir.
Hiç bakmaksızın bu sorunları yaşayabiliyoruz.